Şimdi değerli dostlar, çamaşır makinemiz Bosch marka kaçak akım rölesini attırıyor. Tabii kaçak akım rölesini attırınca şu soketleri çıkarttım. Makinenin fişini taktım, çalıştırdım. Kaçak akım rölesi atmadı. Kısa devre 30 saniye bir soğuk suyla makineyi çalıştırdım. Isıtıcı olmadan. Doğal olarak hani arızanın bunda olduğunu, soketleri çıkarınca kaçak akım rölesi atmayınca arızanın ısıtıcıda olduğunu tespit ettik ve ısıtıcıyı çıkarttım. <clears throat> Yine ısıtıcı üzerinde iki uç arasında ölçüm yapıyorum. 27 ohm direnç gösteriyor. Yani sağlam olduğunu gösteriyor. Bazı konumunda ötüyor. Toprağa, bu uçla toprak arasında ölçüm yapıyorum. Ötmüyor. Hani herhangi bir kaçak da yok ama çıkarttığımızda görüyoruz yanmış hani rezistans. Bayağı bir pislenmiş. Bunun hani ısıtıcı görevi yapmıyor. Ve kaçak olduğu için kaçak akım rölesi atıyor. <clears throat> Sigorta atmaz. Hani sigorta atar mı bilmiyorum ama kaçak akım rölesi atıyor. Sigortanın attığını görmedim. Bunu değiştireceğiz ve arızayı çözmüş olacağız. Demek istediğim hani ölçü aletiyle değerleri doğru gösterse bile bakın hani patlak olabiliyor, bozuk olabiliyor. En kolay tespit bu soketleri çıkarıp fişi takmak. Kaçak akım rölesi atmıyorsa demek ki rezistans arızalı.